Bülbül gül için yanarken hiç lale onun derdine ilaç olur mu? Çırpınma boş yere. Bak güz düştü yüreğime. Beni böyle görmeye dayanamazsın. Bağrına basmaya yüreğin dayanmaz. Göç zamanı mavi kırlangıç. Eylül'e veda ederken Ekim, Kasım kapıda. Göç zamanı geldi. Sen gidersem bakma benden başkasına. Gönül kapım sana hep açık mavi kırlangıç. Bırak gelsin sonbaharın son hüznü. Dağılsın gökyüzündeki gri bulutlar. Savrulurken eylülde eylül rengi saçlarım. Var git yarın diyarına. Güz gülleri açarken sensiz yürek dergahında hep seni bekledim, umut ettim gelirsin diye. Göçler başlıyor sensiz yüreğimde. Sen gelmedin bir türlü, mavi kırlangıçla yüreğimden selam gönderiyorum. Göçler başlıyor sensiz yüreğimde. Sen gelmedin bir türlü. Mavi kırlangıçla yüreğimden selam gönderiyorum. Yüreğim yüreğini hicret etti bilesin. Dokun bak, orada ben varım. Sevgili yarim. Dokun bak, orada ben varım. Ben. Şiir, Hüzün Yıldızı.
Seslendiren Sernil Destina.